Merhabalar arkadaşlar. Yeni bir videoda, yeni bir e, ilde Kayseri'deyiz bugün.
Şimdi ben kayacaktan kayacağım.
Kayseri'nin Sarımsaklı Barajı'nda. Buğlem kaydıraktan kayacak. Tramboline bindi. Ondan sonra e, sallandı. Tatlaravelli'ye bindi. Buğlem burayı çok seviyor.
Arkadaşlar şurada burada bir tane daha vardı.
Çok güzel görüntüler var arkadaşlar.
Bu parkta da vardı.
Bakın burada çeşmesi var. Park alanı var.
Var.
Ondan sonra lavaboları var.
Abi işte yakamaz ki böyle.
Kamelyaları var. Ee, insanlar buralarda hem piknik yapıyor hem vakit geçiriyor. Herkes çadırını kurmuş. Çok güzel görüntüler var.
Gel şuradan kayıyorum.
Kayseri Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz. Devlet Su İşleri'ne teşekkür ediyoruz. Çünkü e, güzel bir yer olmuş.
Şuraya gel.
Uğraşmışlar.
Şuraya gel şurada.
Geliyorum kızım. Uğraşmışlar. İnsanların hizmetine sunmuşlar. İnsanlar bunları değerlendiriyor, kullanıyor.
Tarafa geç.
Çok faydalı olmuş. Aferin Buğlem'e. Buğlem kaydı. Ne zaman memlekete gidecek olsam buraya kesin uğrayıp bir kahvaltımızı yapıyoruz. Ondan sonra tekrar gidiyoruz. Burada arkadaşlar lavabolar var, çeşmesi var, kamelyası var.
Abone olmayı.
Çok beğendiğim bir yer.
Arkadaşlar abone olun şu kenardan. Abone olmayı, tintine basıp like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Aferin kızıma. Abonelik de istedi.
Arkadaşlar babam yatar, beni yatağıma.
Abonelik de istedi. Hadi bir daha kay bakalım kızım.
Arkadaşlar benim babam yatağımasını istiyorsanız abone olmayı, tintine basıp like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Buğlem abonelik istiyor arkadaşlar. Siz de kırmayın Buğlem'i. Abone olun bize.
Hadi, hadi baba gene gel. Sana şey çok güzel.
Hadi çekiyorum seni, çekiyorum seni. Hadi bakalım.
Baba sen şu tarafa geç.
Hadi kay bakalım.
Ben şu tarafa geç. Al.
Tamam, geçtim bu tarafa. Hadi e, kay.
Şu tarafa geç. Şu tarafa.
Şöyle birkaç yer daha çekelim. Burada tanıtımımızı yapalım. İnsanlar böyle güzel yerleri görsün Buğlem. Gel hadi kızım. Gel tekrar.
Arkadaşlar. Baba
Arkadaşlar insanlar buralarda piknik yapıyor. Eğleniyorlar. Kamp kuruyorlar. Manzara çok güzel. Böyle barajın kenarında.
Baba bir tane kaşık buldum.
Hadi kızım bin. Heh. Güzelce bin, Buğlem'i de sallayalım. Buğlem maşallah tadını çıkarıyor bugün.
Şimdi gene sayı kıracaktan kayacağım.
Arkadaşlar yani e, tavsiye ederim.
Arkadaşlar şurada bir tane tatlı bayı var. Şurada da şurada da.
Yolunuz düşerse buraya uğrayın. Mangalınızı yakın.
Evet arkadaşlar.
Çocuklarınızı eğlendirin. Dinlenin ağaç gölgesinde. Hava da çok güzel. Böyle çok sıcak da değil, çok soğuk da değil.
Arkadaşlar ama bak tutmayı unutmayın.
Şu an yirmi iki yirmi üç derece civarında.
Arkadaşlar
Biz sabahleyin erken çıktığımız için yola e, sabah kahvaltıyı burada planlamıştık zaten.
arkadaşlar arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi?
Kahvaltıyı yaptık. Tabii ki sen de söyleyebilirsin kızım.
Arkadaşlar, arkadaşlar biz şimdi sonra Dedem geri gideceğiz. Sonra oradan bir çıkaracağız. Orada şeyleri göstereceğiz.
Evet.
Şimdi gidiyoruz sonra.
Aferin sana.
Şimdi niye gideceğiz? Ama çok uzakmış.
Evet, biraz uzak gideceğimiz yol.
Canım, canım çok sıkıldı. Olacak götürmüyor oraya.
Evet.
Ve şuradan tintine basın. Ya kalkmayı unutmayın. Hoşça kalın.